Evet arkadaşlar, bu dersimizde SolidWorks'te Combine komutunu kullanarak farklı karmaşık geometriler oluşturmaya çalışacağız. Aslında buraya baktığımız zaman parçaların birbirine göre kesişimini almak, birbirinden çıkartmak, yani temel katı modelleme tasarım mantığıyla farklı şekiller oluşturabiliriz. Bunun için öncelikli olarak Part Design'ımı açıyorum. Top düzlemime bir tane arkadaşlar merkezli getirip ne çiziyorum? Tıkladım, S'me bastım, şuraya geliyorum arkadaşlar. Buraya yüz dedim. Daha sonra şu ikisini birbirine hemen eşitliyorum. Buradan equal dedim. Geometrimden çıktım. Bunu oluşturduktan sonra S diyorum. Parçamı hemen bir extrude ediyorum. Extrude ederken mid plane yapıyorum ki arkadaşlar daireleri merkezlerken zorluk çekmeyin. yüz milimetre dedim ve buraya bastığım zaman OK'imi verdikten sonra kübümü oluşturdum. Burayı izleyelim. Kübümün hemen tüm yüzeylerine birer tane delik oluşturuyorum arkadaşlar. Deliklerin çaplarının eşit olmasına dikkat ediyoruz. Bir de aşırı da büyük olmasın. Daha sonra deliğimi bitirdim. Buradan extrude cut dedim. Sonuna kadar olsun arkadaşlar. OK dedik. Bunu oluşturduk. Daha sonra tekrar sketch dedim. Hemen dairemi çizdim. Buraya getirelim. Daha sonra şuraya da gelelim. kırk beş diyelim. Burayı da bitirelim. Extrude cut'la bunu ne yapalım? Sonuna kadar delelim. Yukarıdaki komutları kullanmak yerine S'ye bastığımız zaman shortcut menü çıkar. Ve o shortcut menüden ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Kullanarak farklı geometriler oluşturabilirsiniz. Çıktım. S dedim. Cut'ıma bastım. Ve buradan blind'e gelip through all dedim. Şimdi buraya dikkat. Bu birinci geometrim. Birinci geometrimi oluşturduktan sonra buraya dikkat edelim. Herhangi tam ortasından kesen bir düzleme geliyorum. Düzleme geldikten sonra S diyorum ve buraya getirip dikkat edelim. Şöyle bir parça çiziyorum. Bu parçayı çizdikten sonra line'ımın altında bakın şurada midpoint line var. Yani ortalı çizgi çizer. Bunu tamamlıyorum. Daha sonra S'me basıyorum. Makasıma bastım. Çıktım. Daha sonra S'me bastım. Getirdim arkadaşlar. Şuradan revolve dedim. Buna tıkladığım zaman şöyle bir parçamı oluşturdum. Şimdi yalnız buradaki sıkıntı şu. Eğer ki buradaki OK tuşuna bastığınız zaman bu iki katıyı bakın artık yekpare tek bir parça algılıyor. Bunun sebebi de şuradaki Merge Result sekmesinin aktif olması. Ben buradaki Merge Result'ı kaldırırsam, OK dersem bakın bunun üzerine gelip hide dediğim zaman artık küremle kübüm birbirinden ayrı parçalar olarak gözüküyor.
Default olarak combine komutu yukarıda olmayabilir. SolidWorks'te bir komut eklemek istediğimiz zaman Customize diyoruz. Command sekmesinden hangi komutları ekleyeceğiz? Feature. Feature'ın içerisinde combine komutum burada, sürükleyip bıraktım. Eğer ki arkadaşlar buraya dikkat, Merge Result sekmesini aktif olarak bırakırsam gördüğünüz gibi combine komutu pasif. Ama ben buraya gelir, buraya dikkat edelim. Şunu combine komutumu aktif hale getireyim. Nasıl getirecekmişim? Son yaptığım, yani ikinci şekli ayrı bir body olarak görmesi için ayrı yapıyorum. Daha sonra combine'a bastığım zaman üç tane sekmem var. Add var, Subtract var, Common. Add de ekliyoruz. Bu iki nesneyi birbirine ekler. Yani aslında merge result'la aynı işi yapar. Çok bir olayı yok. Birleştirir. Subtract aynı AutoCAD'deki üç boyut mantığıyla çalışır. Büyük body. Ana body ne? Bu. Ana body'den neyi çıkaracağım? Bunu çıkaracağım. OK dediğim zaman arkadaşlar ana body'den bunu çıkarır. Geri geldim. Tekrar combine komutuna bastım. Bu seferine common dedim. Bu ikisini seçerseniz, common derseniz, bakın bu parçayı normalde bu şekilde hemen oluşturmak o kadar kolay olmasa da çok rahat ne yapabiliriz arkadaşlar? Parçamızı oluşturabiliriz. Sonra geri geldiğim zaman buraya dikkat edelim. Bu çok önemli. Neyi neyden çıkarttığımızın sırası da önemli. Ben subtract diyorum. Bakın bu seferine main body olarak küreyi seçiyorum. Daha sonra çıkarılacak olarak kübü seçiyorum. OK dediğim zaman bakın bu parçayı normalde uğraşırız oluşturmak için. Fakat bu komutu kullanarak çok rahat ne yapabiliriz arkadaşlar? Oluşturabiliriz. Daha sonra istersek yine buna malzeme ve renk atama işlemlerini yaparak parçamızı tamamlayabiliriz.